Kader böyleymiş, ne yapalım? Yürüdüğümüz yollar çıkmışsa bilinmezlere, o yola küsüp geri mi dönelim? Ya da yolculuk boyunca yanımızda yürüyen, dost görünümlü o vefasızlar yok oldu diye bu hayat yolculuğundan mı geçelim? Yoksa zorluklar var diye yolu mu değişelim? Ne yapalım yani? O yarı yolda bırakıp giden döneklerden mi olalım? Ne yapalım yani? Yara aldı diye kalbimiz, aşka mı yüz çevirelim? Yoksa sevmekten mi geçelim? Bir ağacın bir meyvesi çürük çıktı diye meyveye mi küselim, ağaçtan mı uzak duralım? Ya da suya toprağa mı kin tutalım? Ne yapalım yani? Umutlarımız yıkıldı diye hayal kurmaktan mı geçelim? Yoksa hayata mı küselim? Hayat böyle bir şey işte. Bazıları onlara en çok ihtiyacın olduğun zaman birden kaybolup sessizliğe bürünecek. Bazıları da hiç ummadığın anda yetişecek. Birkaç soysuz geldi geçti diye hayatımızdan İnsanlığa mı küsüp gidelim, yoksa insanlığımızdan mı geçelim? Dünya pazarı böyle bir yer işte. Tezgahta her türlü karakterden var biraz. Seçtiğimizin içi boş çıktıysa ne yapalım yani? Bu kader pazarına mı küselim? Yoksa Yaradana mı isyan edelim? Ne yapalım yani? Bu dünya böyle bir yer işte, ne yapalım?
Gönül bahçemizde çiçekler solmuşsa, yüreğimizdeki fidanları vefasızlık rüzgarı yıktıysa, masallarımız o büyülerini kaybetmişse, ne yapalım yani? Denize düşmüş misali önümüze gelene mi sarılalım? Ne yapalım yani? Birkaç sayfamız karardı diye hiç suçu olmayan geri kalan sayfalarımızdan mı geçelim? Varsın, olmayan olmasın. Hayat bu. Ne varsa heybede, o dökülür sofraya. Doymadık diye tıka basa, kader kitabından mı geçelim? Yoksa o kitabın yazarından mı ümit keselim? Zaman böyle bir zaman işte. Herkesin bir beklentisi var bir şeylerden. Kiminin büyük hayalleri vardır kendince, kiminin de küçücük mutlulukları. İstediklerimiz olmadı, beklediklerimiz gelmedi diye, hayallerimiz yıkıldı diye ne yapalım yani? O zoru görünce kaçanlardan mı olalım? Yoksa hayat mücadelesinden mi geçelim? Pireye kızıp yorgan mı yakalım? Denize kızıp gemileri mi batıralım? Ne yapalım yani? Üç beş densizi kafaya takıp hayatı kendimize zindan mı edelim? Yoksa canımızdan mı geçelim? Ne yapalım yani? Ne yapalım?